Ben sizin sayenizde varım. Çok teşekkür ederim canlarım, fanlarım. Ben de sizi çok seviyorum.
Ha? Oy, neye bakaysın öyle?
Gerçek bir deniz kızı gördüm.
Anlamadım.
Burada gerçek bir deniz kızı var.
Ha?
Oy, şaşırdı çocuk. Ha, burada benden başka kimse yoktur.
Ha? Ama şimdi buradaydı. Nereye gitti? Hı? Bakın orada, heykellerin arasında.
Oy, sen hasta oldun galiba Biba.
O.
İyi misin uşağım?
İyiyim. Deniz kızını gördüğüme de eminim.
Buralar hep deniz kızı dolu. Belki sahnedekilerle karıştırmışsındır.
Ha?
Ha?
Bak orada, kefalbüsün içinde.
Ha?
Gerçek bir deniz kızı. Yürü, gidiyoruz.
Oy! Oy!
Hey, Çupra kardeş dur.
Ne oldu çocuklar?
Kefalbüsün içinde deniz kızı var. Hadi çabuk ol, ona yetişelim.
Ha.
Ben bu suların en hızlı balığıyım. Merak etme, hemen yetişirim.
Hop.
Hoppa! Oy! Oy, oy! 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 Oh! Oy!
Oh.
Oy!
İşte orada.
Ha?
Ben deniz kızına benzer birini göremiyorum.
Oy, oy ben de. Oy! Oy! Oh!
Bu kefalbüsün içindeydi.
Ha? Oy. Merak etme Biba. Eğer buradaysa onu mutlaka buluruz. Ay. Oy, affedersiniz. Bir arkadaşa bakıyordum da.
İşte orada. Şoför amca dur. İnmeliyiz. Aa, şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Bence vazgeç bu deniz kızı sevdasından Biba, yok işte.
Ne oldu? Birini mi arıyorsunuz?
Bir deniz kızı arıyordum ama artık aramaktan vazgeçtim. Ha?
Oy! Ha! Da! Bu! Gerçekmiş.
O, neyin var takahamsi? Oo!
Acaba neden peşimdesin? Ne istiyorsun benden? Sen yavru bir barbunya balığısın. Bu saatte okulda olmalısın.
Oo, 5 dakika sonra ders başlayacak. Geç kaldım.
<laughs> Burası Boğaz. Okulun akıntısına atla ve git.
Ama kefalbüs ya da servis olmadan akıntıya giremem. Bu balıklar için çok tehlikeli.
Ah, siz yeni nesil balıklar. Unuttunuz boğaz balığı olduğunuzu. Bak hemen arkanda okula giden çok hızlı bir akıntı var.
Ha?
Gir içine ve git.
Deniz kızı, senin adın ne?
Alesta.
Memnun oldum Alesta. Ben Biba. Hoşça kal takahamsi.
Güle güle Biba. Alesta Hanım, efsanelerde anlatıldığı kadar bilgiliymişsiniz. <laughs>
Genç bir hamsi. Sanırım sürünü kaybettin.
Ha uşağım, öyle oldu.
İhtiyacın olan boğaz akıntısı hemen yukarıda.
Ha burada mı?
Aa, biraz daha yukarı.
Ha? Ay. Oy, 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 oy.
Ah, bu genç balıklar.
Aylardır deniz kütüphanesine gidip araştırma yapıyorum. Kefalbüs'ün keşfinden sonra deniz kızları bir daha hiç görünmemiş. Daha önce çoğunlukla deniz kütüphanesinde görünen deniz kızları boğazın altındaki yeni düzenden çok hoşnut değilmiş. Bu sebeple gitmişler. Biri hariç. Alesta. <laughs> Sonunda buldum. Alesta'nın nerede yaşadığını biliyorum. Bugün onun yaşadığı eve gideceğim.
Wow! <laughs> Bu sularda benden daha hızlısı yok.
Ha! <laughs> Çupa, bak ben de fena değilim.
Babu, Çupa, çok hızlısınız, yetişemiyorum.
Hı? Hı? Çekilin yoldan!
Ay, aman, of! Hey! Az kalsın çarpıyordunuz. Ay! Biba!
Ha? Biba mı?
Ne yapıyorsunuz böyle?
Deniz kaykayı.
Belli oluyor. <laughs> Biba, hadi sen de gel bizimle. Kaykayla gezelim.
Hı hı.
Gelemem Tuti. Çok önemli bir işim var.
Çok merak ettim Biba. Bize de söylesene. Ne işin var?
Hı? <laughs> Alesta'nın evine gidiyorum.
Hı?
Alesta'nın evi mi? Haritayı tamamladın mı?
<laughs>
Evet, harita hazır.
Ha?
Bugüne kadar deniz kızlarını gören hiç olmamış Biba. Bunların hepsi efsane.
İnanmayacağını biliyordum.
<laughs> Oo! Deniz kaykayı çok eğlenceli Biba. Boş ver Alesta'nın evini. Hadi bizimle gel kayalım.
Aha.
Gelemem. Dedim ya işim var. Hem kaykayım yanımda değil.
Biz gelirken size uğradık. Annenden kaykayı aldık. Bak burada.
Hı?
Ama biliyorsunuz ben henüz kayamıyorum.
Merak etme Biba. Deniz kaykayı kullanım kılavuzunu isteyeceğini biliyorduk. O yüzden onu da yanımıza aldık.
Biba, kitapçıya bakmak yerine bize bakabilirsin. Kaykayı alıyorsun, altına koyuyorsun, gidiyorsun. Ha!
<laughs> Seni babu seni. Önden başlayınca beni geçeceğini mi sanıyorsun? Geliyorum.
Kuyruğunuzu kaykayın arkasına doğru tutun. Hı? Ay, ay, <laughs> sanırım böyle. Ay, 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 aman. <laughs> Dengede duramıyorum. Oh.
Oho! Deniz kaykayı böyle öğrenilmez ki.
Nasıl öğreniliyormuş?
Hı? Ne? Kaykayı altına alıyorsun. Kaskını takıyorsun. İşte bu kadar.
Korkma Biba, yanındayız.
Bosfori'de yaşıyorsan, küçücük bir balıksan ve sörfü seviyorsan durma kay kay kay. Her balık bunu bilir de bilmeyense öğrenir. Ah ne eğlencelidir, durma kay kay kay. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay kay deniz ardından gelsin.
Martı'yı çok kızdırmışsın Biba.
Çekilin! Yavaşlayamıyorum, çekilin!
Hayır olamaz.
Kaç Biba kaç. Martı peşinde.
Olamaz. Kuyruğum.
Yüzgecim.
Kafam.
Meyvelerim.
Oysa ben bugün Alesta'nın evine gidecektim. Şu başıma gelenlere bakın.
<laughs> Bir de iyi tarafından bak Biba. Artık deniz kaykayını kullanabiliyorsun. <laughs>
Ne yapacağım ben şimdi?
Ben çok özür dilerim. İsterseniz meyveleri yeniden dizmeniz için size yardım edebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hadi ama Çupa, bunun sorumlusu biziz.
Ben ilk kasayı dizdim bile.
Meyveleri kasaya en hızlı ben dizerim.
Göreceğiz.
Çok iyisiniz çocuklar. Çok teşekkür ederim.
İşte bu çok yorucuydu. Ay. Arkadaşlar hemen gitmemiz gerekiyor.
Ben şurada 2 dakika uyusam çok yoruldum.
Martı geri geliyor. Hemen kaçalım.
Bu Martı peşimi bırakmayacak sanırım. Kaçın!
Ne? Martı mı?
Bir saniye durun. Nasıl geldik biz buraya?
Unuttun galiba. Martı'dan kaçıyoruz.
Martı nefes almak için yukarı çıkıyor. Ama geri gelecektir.
Tam düşündüğüm gibi Alesta'nın evine giden yoldayız. Hı? Hadi bu taraftan arkadaşlar.
Biba, umarım Alesta gerçektir. Ve sen onun evini bulursun. Yoksa bu martı bizi yakalayacak.
<laughs> Haritaya göre burası olmalı.
Çok güzel bir ev.
Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim.
Alesta burada mı yaşıyor?
<laughs> Hadi gidip bakalım. Martı ne istiyorsun benden? Bırak peşimizi.
Geliyor, geliyor. Ay.
İmdat! Kimse yok mu? İmdat! İmdat!
Hı? Bu gürültü de neyin nesi böyle? Kimse bir şey söylemeyecek mi? Neler oluyor burada?
Aslında şöyle ama ben
Biz Martı, yani biz Martı'dan kaçıyorduk. Martı bizi kovalıyordu.
Hı? Martı'nın simidini alırsanız sizi kovalar. Bunu bilmeyen balık yoktur bu sularda, öyle değil mi?
Tüh. Ben simidin bende olduğunu bilmiyordum. Dansçı beni öylece fırlatınca yanlışlıkla kaykayıma takılmış.
Martı sorununuz çözüldüğüne göre izninizle şimdi kitabımı okumaya devam edeceğim. Sonra görüşürüz genç balıklar.
Sonra görüşürüz dedi. Deniz kuzu dedi. Alesta dedi.
Yuhuu, haklıymışsın Biba. Alesta gerçekmiş.
Onu buldum sonunda.
<laughs>